Merhaba arkadaşlar. Modern atom teorisinde kuantum sayıları konusuyla devam ediyoruz. Evet, kuantum mekaniğinde elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeleri anlatan orbitaller 3 kuantum sayısıyla tanımlanır arkadaşlar. 3 kuantum sayısı. Orbitaldeki elektronun varsayılan spinini anlatmak için de bir kuantum sayısı kullanılır. Yani toplamda ne kadarmış? 4 kuantum sayısından bahsediyormuşuz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi N dediği bir ifade var. Baş, birincil kuantum sayısı. Orbital hangi enerji seviyesinde? L dediğimiz arkadaşlar açısal momentum, yani ikincil yan kuantum sayısı. Orbitalin türü nedir? ML dediğimiz manyetik kuantum sayısı, orbitalin alt türü nedir? MS dediğimiz ise spin kuantum sayısı, orbitaldeki elektronun varsayılan spini nedir? Bunu arkadaşlar bir evin adresi olarak düşünecek olursanız N dediğiniz işte evin semti, L dediğiniz işte cadde sokak, ML dediğiniz apartman numarası, MS ise katı dairesi arkadaşlar olarak ifade ederseniz, yani genelden özele doğru bir gidiş var burada. <clears throat> Şimdi birincil kuantum sayısıyla devam edelim. Yani baş kuantum sayısı. Bir orbitalin veya o orbitaldeki elektronun, atomun hangi enerji düzeyinde olduğunu anlatan kuantum sayısıdır. Hangi enerji düzeyindeyim ben? Baş kuantum sayısı N harfiyle gösterilir veya işte 1, 2, 3 tam sayılarıyla pozitif tam sayı değerlerini alırlar arkadaşlar. Baş kuantum sayılarının belirttiği elektron enerji seviyelerine aynı zamanda katman, kabuk adı da verilir. Bu katmanlar arkadaşlar K, L, M, N, O, P, Q gibi harflerle veya 1, 2, 3, 4 nokta nokta şeklinde rakamlarla da gösterilebiliyor. Baş kuantum sayısı ne kadar büyük ise orbitaldeki elektronun çekirdeğe olan ortalama uzaklığı ve buna göre de orbital o kadar büyük olur arkadaşlar. Ne kadar uzaksa ortalama uzaklığı Buna göre de orbital o kadar büyük oluyor. Baş kuantum sayılarını inceleyecek olursak bakın birinci baş kuantum sayısı yani katman, kabuk, enerji düzeyi olarak adlandırılabiliyor. K adıyla adlandırılabilir. Az önce de Bohr'da da bahsetmiştim. 2 numara L ile, 3 numara M ile, 4 numara N ile, 5 numara O ile adlandırılabiliyor arkadaşlar. Geldik açısal momentum kuantum sayısı. Bu da ikincil kuantum sayısı. Orbitalin türünü, orbital türünü, şeklini ve bir enerji düzeyinde kaç tane alt enerji düzeyi olduğunu veren kuantum sayısıdır. Alt enerji düzeyi. Evet, bu önemli. Yan kuantum sayısı olarak da adlandırılır. Açısal momentum kuantum sayısı böyle süslü L ile gösterilir arkadaşlar. Orbitaller şekil ve özellikleri dikkate alınarak isimlendirilmiş ve bu isimlerin baş harfleri arkadaşlar orbitali temsil etmek için kullanılmış. Örneğin S orbitali aslında sharp, P orbitali principal, D orbitali diffuse, F orbitali ise fundamental olarak adlandırılmış. Tabii ki biz bunların sadece kısaltmalarını kullanıyoruz. S, P, D, F şeklinde. Evet, açısal momentum kuantum sayısının her bir değeri bir orbital türüne karşılık gelir. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Şu L sayılarını bakın 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde. Bunların aslında bu S, P, D, F ve G orbitallerin kodları olarak düşünebilirsiniz. Ben o zaman S orbitalini neyle gösteriyormuşum? Hangi kodla gösteriyormuşum? L eşittir 0. Bu S orbitalinin kodu diyebiliriz. Bu L eşittir 1 P orbitalinin kodu diyebiliriz. L eşittir 2 D orbitalinin kodu diyebiliriz. L eşittir 3 F orbitalinin kodu diyebiliriz. Çok karşımıza çıkmamakla beraber hatta neredeyse hiç çıkmaz. L eşittir 4 ise G orbitalinin arkadaşlar kodu olarak adlandırılabilir. L'nin alacağı değerler yani bir katmanda bulunan orbital türleri baş kuantum sayısı N'nin değerine bağlıdır. L'nin alabileceği değerler arkadaşlar, L'nin alabileceği değerler 0 ile n-1 arasındaki tam sayılardır. N eşittir 1 ise arkadaşlar burada L sadece 0 değerini alır. Çünkü n-1 arkadaşlar ne veriyor bize?
1 eksi 1'den zaten 0 veriyor. 0'dan 0'a kadar demek saçma olacağından dolayı sadece L eşittir 0. N eşittir 2'ye bakacak olursak arkadaşlar n eksi 1 eşittir 2 eksi 1'den 1 oldu. Yani L 0'dan 1'e kadarmış. Yani L 0 olabilir, 1 olabilir. N eksi 1 eşittir 3 eksi 1'den bakın 2. N eşittir 3 ise L 0, 1 ve 2 olabilir. N eşittir 4 ise arkadaşlar 4 eksi 1'den 3'e kadar L eşittir 0, 1, 2 ve 3 olabilir. Burada bakın kodlarla belirttim. O zaman şöyle düşünebilir miyim? Şu L eşittir, N eşittir 1 birinci katman, birinci kabuk veya birinci enerji düzeyinde. L eşittir 0 dediğime göre o zaman burada sadece S orbitali vardır diyebilirim. Burada bakın 0 ve 1 olabiliyor L. Yani açısal momentum kuantum sayımız. O zaman burada S ve P orbitali olur diyebilirim. N eşittir 2'de. N eşittir 3'te bakın L eşittir 0, 1 ve 2 alabiliyor. O zaman S, P, D orbitalleri burada bulunabilir. Son olarak da N eşittir 4'te S, P, D, F orbitalleri bulunabilir diyorum. Bakın 0 S'yi ifade ediyordu. 1 P'yi, 2 D'yi, 3 de F'i ifade ediyordu. Evet, aslında burada bak göreceğiniz üzere benim bahsettiğim bir şekilde göstermiş. Baş kuantum sayısı 1 ise L eşittir 0 olabiliyor ve sadece 1 orbitali olabilir. 2 ise 0 ve 1 alabiliyor. 2s ve 2p. 3 ise 0, 1, 2 olabiliyor. Kuantum sayılarımız, L'lerimiz. Yani 3s, 3p, 3d6 orbitallerinden bahsedebilirim. Demin bahsettiğim şeyi özetlemiş. 0, L eşittir 0, 1, 2 ve 3 şeklinde gösterdiyse L orbitallerini 4s, 4p, 4d ve 4f'ten bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Geldik manyetik kuantum sayısına. Manyetik kuantum sayısı ise arkadaşlar M, L, pardon, özür diliyorum. Manyetik kuantum sayısı ise Evet, geldik manyetik kuantum sayısına arkadaşlar. MS ile gösteriliyor bu da. Pardon, özür diliyorum. ML ile gösteriliyor. Özür diliyorum arkadaşlar. ML ile gösteriliyor. Bir orbital türünün alt enerji düzeyinde kaç tane orbital olduğunu gösteren kuantum sayısıdır. Yani alt enerji düzeyinde kaç tane orbital olduğunu gösteriyor. Orbitallerin uzaydaki yönelişleri hakkında da bize bilgi veriyor. Manyetik kuantum sayısı ML ile gösteriliyor arkadaşlar. ML sıfır da dahil olmak üzere eksi L ile artı L arasındaki bütün tam sayı değerlerini alabiliyor. Verilen bir L değeri için 2L artı 1 adet farklı ML değeri bulunabilir arkadaşlar. Örneğin L eşittir 0 için düşünecek olursak arkadaşlar 2L artı 1, L yerine 0 yazacak olursak bakın kaç farklı değer? Bir farklı değer. O da arkadaşlar eksi L ile artı L arasındaydı. O da ne olur? Eksi 0 artı 0 aynı şey zaten. Buradan ML'miz sadece 0 olabilir. L eşittir 1 iken buna bakalım. 2L artı 1'den L'nin yerine 1 yazacak olursak bakın 3, kaç farklı değer alıyor arkadaşlar? 3 farklı değer alabiliyor. Eksi L ile artı L arasında olduğuna göre eksi 1'den artı 1'e kadar olacak. Bu şekilde gösterilir. L eşittir 2 için bakalım. 2L artı 1 arkadaşlar. 2L artı 2 çarpı 2 artı 1'den 5 farklı değer alıyor. Eksi L ile artı L arkadaşlar. ML'miz eksi 2'den artı 1'e kadar geliyor. Evet. Burada da tabloda da inceleyeceğimiz üzere L eşittir 0 iken ML 0 oluyor. Atomdaki birinci enerji düzeyinden itibaren her bir enerji düzeyinde bir tane S orbitali vardı zaten arkadaşlar. Atomdaki ikinci enerji düzeyinden itibaren her bir enerji düzeyinde 3 tane arkadaşlar P orbitali bulunur. Zaten şu P orbitalini arkadaşlar L eşittir 1 P orbitalini bize söylüyordu. Şu S orbitalini geldik. 2 dediğimiz şey D orbitaliydi. Atomda 3. enerji düzeyinden itibaren her bir enerji düzeyinde 5 tane D orbitali bulunur arkadaşlar. Geldik L eşittir 3'e. Bu da arkadaşlar F'ti. ML eksi 3'ten artı 3'e kadar 7 değer alır. Atomdaki 4. ve 5. enerji düzeylerinin her birinde 7 tane F orbitali bulunuyor arkadaşlar.
Geldik spin kuantum sayısına. Elektronun manyetik alandaki hareketleri incelendiğinde kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığı düşünülmüş arkadaşlar. Buna da spin hareketi denilmiş. Bir elektronun saat yönündeki dönüşü artı 1/2 veya yukarı yönlü ok ile, ters yöndeki dönüşü ise eksi 1/2 veya aşağı ok yönünde belirtiliyor arkadaşlar. Şayet saat yönünde ise neymiş? <clears throat> Artı 1/2. Şurada gösterildiği gibi saat yönünün tersi ise eksi 1/2 ve aşağı yönlü. Elektronun kendi ekseni etrafındaki varsayılan dönüşü spin kuantum sayısı ile belirtilir. MS ile. Evet, geldik örneğimize. Manyetik kuantum sayısı değerleri eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olan orbital türü aşağıdaki hangisinin doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi eksi L'den artı L'ye kadar ifadeler var. Demek ki L eşittir 2'ymiş. L eşittir 2 de bize hangi orbitalin kodunu veriyordu? D orbitalin. O yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Geldik ikinci örneğimize. N baş kuantum sayısı, ML ise manyetik kuantum sayısı olduğu bilinmek üzere yukarıdaki kuantum sayılarının hangilerinin belirtilen değerlere sahip olması mümkündür demiş. N eşittir 1 diyor arkadaşlar. N eşittir 1 ise L sadece 0'dan n-1'e kadar olacağından dolayı L eşittir 0 değeri alıyordu. ML'miz ise nerede olacak arkadaşlar? Eksi L ile artı L arasında olacak. Buradan da L 0 olduğuna göre ML'miz 0 olur. O yüzden ML artı 1 olamaz. Bu yanlış. N eşittir 3 ise arkadaşlar L 0'dan nereye kadardı? N eksi 1'e kadar. Yani 3 eksi 1'den 2 geliyor. L eşittir 0, 1, 2 olabilir. Buradan ML eksi 3 demiş arkadaşlar. ML değeri eksi 3 demiş. ML değerinin eksi 3 olması için L'nin arkadaşlar 3 değerini alabiliyor olması gerekir ki o zaman eksi 3 L artı 3 arasında değerler alabilsin arkadaşlar. Zaten bu bahsettiği eksi 3 arkadaşlar ML eksi 3 F orbitalinde oluyordu. F orbitalleri de 4. kabuktan başlıyordu. O yüzden bu da yanlış oldu. N eşittir 4 diyorsa L eşittir 0'dan nereye kadar? N eksi 1'e kadar gidecek. Yani 2, 1, 2, 3. Buradan da arkadaşlar ML 0 olur diyor. Evet, ML 0 dediğine göre arkadaşlar L 0 iken biliyorsunuz ki ML 0'dır. L 1 iken ML eksi 1 ile artı 1 arasındadır. L eşittir 2 iken eksi 2 ile artı 2 arasındadır. L eşittir 3 iken eksi 3 ile artı 3 arasında ML değerleri alabilir. Yani ML her zaman 0 olma ihtimali var zaten. Buradan cevabımız yalnızca 3 olmuş oluyor. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Elektron katman dizilimi 2,5 olan X element atomunun değerlik elektronlarına ait aşağıda verilen <clears throat> N, L, M, L, M, S kuantum sayılarının hangileri yanlıştır diyor. Aslında bunu arkadaşlar elektron konfigürasyonunu yazarak da yapabilirdik ama burada şu an henüz anlatmadığımız için burada katman elektron dağılımından yararlanacağız. Arkadaşlar bakın burada N eşittir birinci yörünge ve ikinci yörüngemiz var. Birinci yörüngede arkadaşlar hemen şuna bakalım. L eşittir 0, ML eşittir 0 olacak ve spin kuantum artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 olabilir. O yüzden bu doğru olmuş oluyor. N eşittir 2'den bakalım. N eşittir 2 iken L ne olabilir arkadaşlar? N eşittir 2 iken L 0 ve 1 olabilir. 1 ve 0 olabilir. Bakın bunlar doğru. Şu yuvarlak için aldıklarım. Şimdi ML değerlerine bakalım. ML değerleri arkadaşlar bakıyorum. ML değerlerimize bakacak olursak. ML L eşittir 0 iken arkadaşlar L eşittir 0 iken ML değerimiz 0 olabilir sadece. L eşittir 0 iken ML değerimiz 0 olabilir sadece arkadaşlar. Artı 1 bölü 2 de alır. Eksi 1 bölü 2'yi de alır. Arkadaşlar L eşittir. Arkadaşlar burada şöyle bir şeye değinmemiz gerekiyor. Burada soruyu okurken bir hata yaptık. Hepsini tamamen okumadık. Değerlik elektronlarına ait diyor. Değerlik elektronları nerede bulunacak bu atomum benim? Bu X atomu olsun. 2, 5 şeklindeyse arkadaşlar son katmanındaki elektron sayısı değerlik elektron sayısıdır. Bu da n eşittir 2'dedir. N eşittir 1'de değerlik elektronu bulunamayacağından dolayı direkt cevap D şıkkı olur. Diğerlerini aslında incelememize gerek yok.
Şimdi soruyu algılayınca daha derinlemesine bakınca daha iyi algıladım. Bu şekilde düşünebiliriz. Diğerleri zaten hepsi birbirine uyuyor diğer durumlar için. Fakat burada önemli olan n eşittir 1'de değerlik elektron sayısı bulunamayacağından dolayı cevabımız Denizli şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde ise sanıyorum orbital şekilleriyle devam edeceğiz.